Emektar.
Bakıyorum hanımım.
Kim geldi? Gel Yasemin, gel otur kızım.
Karnın aç mı yavrum?
Yok Suzan teyze, aç değilim ben. Ben size bir şey söylemeye geldim.
Dinliyorum seni.
Ben bir karar verdim. Mine'yi buradan alacağım.
Nasıl yani?
Artık Mine ile birlikte yaşayacağım. Kendi evimizde.
Babanla yaşadıkların, seni anlıyorum. Her şeyi acı yüzünden yaptın. Bütün bu yaşadıklarından sonra ruh halinin iyi olmadığını da biliyorum. Hiçbirimiz iyi değiliz zaten. Ben de Mine'nin derdine düştüm, seni unuttum. İzin ver sana yardım edeyim.
Hiç, hiç yardımınızı istemiyorum. Hatta bana en büyük yardımı önümde durmayarak yapabilirsiniz. Ben kardeşimi alıp gideceğim zaten buradan.
Yasemin, ben bu haldeyken sana Mine'yi emanet edemem. Hem zaten bu konakta Mine çok mutlu.
Ben sizden izin almaya gelmedim buraya Münevver Hanım. Ben kardeşimi alıp gideceğim.
Kusura bakma Yasemin. Bugüne kadar ne dediysen evet dedim ama bu sefer olmaz. Mine'yi alamazsın.
Siz kim oluyorsunuz da Mine'nin nerede yaşayacağına karar verebiliyorsunuz?
Ben senin anneannenim. Tıpkı Mine'nin anneannesi olduğum gibi. Onun nerede yaşayacağına karar verme yetkisine de sahibim.
Hayır. Mine'nin nerede yaşayacağına yalnız ben karar verebilirim.
Ablacığım?
Ablacığım, hadi bir tanem gidiyoruz.
Nereye?
Kendi evimize. Artık kendi evimizde yaşayacağız.
İstemiyorum. Ben anneannemle kalacağım.
Ablacığım, hadi gidelim, hadi.
Ben anneannemle kalacağım.
Bizim seninle bir hayalimiz vardı. Hatırlıyor musun? Birlikte yaşamak istiyorduk.
Hatırlıyorum.
O zaman neden benimle gelmek istemiyorsun? Bak, şimdi birlikte yaşayabiliriz, hayalimizi gerçekleştirebiliriz.
Burada da yaşayabiliriz. Burada kalsan olmaz mı? Hem burası bizim de evimiz. Sen, ben, anneannem, Suzan teyze ve dayım hep birlikte yaşayabiliriz.
Mineciğim, burası bizim evimiz değil. Burası başkasının evi. Hem ben seni buraya bırakırken sana bir söz vermiştim. Unuttun mu onu? Mine,
Bak şimdi sana bir kolye takacağım. Ama sen bu kolyeyi ne olursa olsun boynundan çıkartmayacaksın, tamam mı ablacığım?
Tamam.
Gel. Aferin sana. Şimdi beni çok iyi dinlemeni istiyorum.
Ben geri almaya gelene kadar Mine burada kalacak. Geç.
Abla, beni bırakma abla. Peki beni gerçekten bırakacak mısın?
Hayır tabii ki ablacığım. Kısa bir süreliğine. Sonra gelip alacağım seni. Eskisi gibi hep birlikte olacağız.
Söz mü?
Söz tabii ki.
Unutmadım.
E, unutmadıysan hadi birlikte gidelim bir tanem. Birlikte yaşayalım.
Hayır, sen sözlerini tutmadın. Beni buradan almaya gelmedin. Ben buradan gidersem anneannem üzülür ve beni özler. Değil mi anneanne?
Ama sen gelmezsen ben orada tek kalırım. O zaman da ben üzülürüm. Sen üzülmeyecek misin ben üzüldüm diye şimdi?
Üzülürüm ama burada da kalabilirsin. O zaman kimse üzülmez çünkü ben burayı seviyorum.
Mine gelmeyecek misin şimdi benimle?
Hayır.
Mine.
Yasemin, sakin ol.
Siz ne dediniz bu çocuğa? Ne dediniz de kandırdınız onu?